De parçalıyor. Yani bunu. Evet arkadaşlar, bugün dünyada ilk olacak. Sence ne yapacağız Uğur bugün?
Bugün efsaneleri anlatacağız.
Evet, efsaneler derken kanalın ismi değil, sakın kanalın ismi olmasın. Efsaneler demişken e, böyle bazı yaratıklar ya da geçmişteki milattan önceki yaratıkların bilgilerini bildiğimiz kadar anlatacağız arkadaşlar. Gizemli film gibi bir şey olacak. Elimizden geldiği kadar size her şeyini anlatacağız. Çok eğlenceli olacak. İlk seri, çok bekletmeden hemen geçelim.
Şimdi İskandinav mitolojisinde olan Kraken yaratığını anlatacağız.
Evet arkadaşlar, çok efsanevi yaratık. Aa, onun kadar büyük yaratıklar var. Ee, mürekkep balığı gibi ya da başka bir tür. Ama o canlının varlığından e, kimse emin değil. Eskiden de gördükleri söyleniyor ama tam emin değiliz. Şimdi sizlere onlar on, e, efsaneden bahsedeceğiz. İlk öncelikle o nasıl yaşar, ne yapar, e, Uğur anlatacak arkadaşlar. Uğur'u dinleyelim.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Beslendiği insan var. Gemileri yerin dibine çekip yok ediyormuş. Ee, bazı balıkları korkutarak suyun yüze- yüzeyine çıkarıyormuş. Varlığı bilinmiyor.
Yani şimdi e, o balıklarla mı besleniyor, insanları mı yiyor?
İnsanları.
Evet arkadaşlar, insanları yiyor. E, balıkları korkutarak e, suyun yüzeyine çıkartmasını sağlıyor ve gemiciler de e, balıkları alıyor ve tehlike olmuş oluyor arkadaşlar. E, öyle biliniyor. Ama yani balık yemiyor, insan yiyor. Yani gemiyi de parçalıyor, yani dibe çekiyor arkadaşlar. Yaptığı şey bu, çok tehlikeli ve büyük canavar. Ee, şimdi ne kadar büyük olduğunu size anlatacağım. Evet şimdi arkadaşlar anlatacağım. Ee, bu Kraken e, toplam e, kapladığı alan, e, kapladığı büyüklük bin beş yüz metre civarı bir şey. Arkadaşlar e, bütün kapladığı çevrenin büyüklüğü bin beş yüz metre küp e, boyunda arkadaşlar. E, şimdi bu Kraken'in kolları arkadaşlar e, otuz metre falan öyle bir şey arkadaşlar. E, yirmi tane falan kolu var herhalde yaklaşık. E, kafasının yüksekliği on metre arkadaşlar. Eni beş metre. E, yani bu kadar büyüklükte. Benim bildiğim ayrıntı buraya kadar. Ee, size anlatabildiğimiz kadar Kraken efsanesini anlattık. Şimdi diğer efsanelere geçeceğiz. Bildiğim bir şey var mı Tarık? Kraken efsanesi hakkında var.
Hayır.
Türünü de söyleyelim.
Tamam o.
Kafadan bacaklı türünde.
Evet arkadaşlar, bayağı büyük ve korkunç, varlığı bilinmiyor dediğimiz gibi. Şimdi diğer efsanelere geçeceğiz arkadaşlar. Çok gizemli.
Evet arkadaşlar, şimdi ise Megalodon'un
Anlatacağız, efsanesini anlatacağız arkadaşlar. Ee, ama bunun varlığı kesin arkadaşlar. Ee, yirmi üç yıl önce en tehlikeli ve en büyük köpek balığıymış arkadaşlar. Ee, metresi de aynı zaten.
evet, yirmi üç metre.
Evet arkadaşlar, yirmi üç metreymiş. Ee, şimdi ağzı T-Rex'ten daha güçlüymüş arkadaşlar. Ee, daha iyi ısırıyormuş yani. Ve düşmanları da Mosasaurus var. Yani ban-, balinalar, balinaları yiyor arkadaşlar. Balinalardan besleniyor yani. Ee, arkadaşlar bir düşman daha var. Balina Lilayan arkadaşlar. Ma-, bayağı büyük. Ee, sürekli onunla kavga ediyorlarmış arkadaşlar. Ee, yani bu sadece çoğu zaman balinalar ve balıklarla besleniyor. Ama çoğu zaman balinaları yiyor arkadaşlar. Filmi de var zaten. Aşağı linkini koyacağız. Fragmanının linkini oradan izlerseniz görebilirsiniz. Tarık, senin bildiğin bir şey var mı Megalodon hakkında? Başka?
Başka yok.
Sen Uğur? Ee, bunun hakkında çok bir bilgi alamadık arkadaşlar. Ee, çok özür diliyorum. Ama bir sonraki dinozor. Ne sorusu yok ama. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi neyden bahsedeceğiz Tarık?
Mosasaurus.
Evet. Muasa. Masa diyeceğim. Evet. Şimdi e, Mosasaurus'tan bahsedeceğiz arkadaşlar. E, çok güzel bir canlı. Gerçekte var, bu efsane değil. Yani
Dinozorlar döneminden.
evet, dinozor sayılır. Yani dinozor sayılır değil, dinozor arkadaşlar. Dinozor dönemlerinde yaşadı gene arkadaşlar. Bayağı bir büyük canlı. Şimdi onunla ilgili bilgileri ben vereceğim arkadaşlar.
Ee, bu hayvan arkadaşlar e, otuz iki ton kırk iki metre arkadaşlar. Ee, ağzında elli tane diş var. Ekstradan ağzın e, damağının içinde de e, dört tane mi iki tane mi ne diş var. Bu da e, ısırmasını iki katına çıkarıyor arkadaşlar. E, ve düşmanı kim Uğur?
Düşmanı Megalodon.
Evet, bunun da düşmanı Megalodon arkadaşlar. E, onu kolayca iki üç parçaya ayırıp yutabilir arkadaşlar. E, her şeyi yiyor. E, yemek seçmiyor, canlı seçmiyor, önüne geleni yiyor arkadaşlar ve kendi türünü de yiyor. Öyle söyleniyor arkadaşlar. Tam bir yamyam dinozor arkadaşlar. E, çok tehlikeli ve çok büyük arkadaşlar. E, bununla ilgili başka tarih bilgim var mı?
Bu arada vücudunun çoğunun uzunluğu kuyruğuna aittir. Kuyruğu devasa bir şey.
Evet arkadaşlar ve Megalodon'la savaşırken o kuyruğu atak yapmasına ve kolayca kurtulmasını sağlıyor arkadaşlar. Ee, bu arada bu, da bunu söylemiş olalım. Başka bilgi Uğur.
Bir de su yüzeyine çıkıp oksijen depolaması gerek.
Evet, e, o nefes de alabiliyor arkadaşlar, oksijen. E, bu sayede karaya da çıkabiliyor arkadaşlar. Çok tehlikeli ve havalı ve büyük bir canavar arkadaşlar. Baş, başka bilgisi olan var mı bu korkunç canavarla?
Benim yok.
Timsaha benziyor zaten. Ee, oraya resmini buraya bir yere koyarız arkadaşlar. Bugün de bu kadarlıktı arkadaşlar. Ee, ara sıra e, araştıracağız. Bu araştırdığımız efsaneleri ya da canavarları anlatacağız. Daha çok var arkadaşlar böyle büyük ve korkunç canavarlar, hepsini anlatacağız. Yakında ara sıra çekeceğiz bu videoları. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız e, beğenin, abone olun yeni geldiyseniz ve yorum yazmayı unutmayın. E, bu canlıların hakkında düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bizim için önemli. Uğur, söyleyeceğim bir şey var mı?
Hayır.
Bu arada yorumlara en iyisi hangisiydi yazın.
Evet. Evet, en beğendiğiniz hangisiydi, en sevmediğiniz hangisiydi yazın arkadaşlar. Bu arada destek kanalları da kesinlikle abone olun arkadaşlar.
Evet.
Ee, linkini koyabilir miyiz onun?
Hı hı.
Tamam, linkini aşağı koyacağız, oradan ab- abone olun lütfen arkadaşlar. Beğenin, takip edin o kanallarda. Bir, diyeceğim bir şey var mı Tarık?
Hayır.
Çok güzel.